Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde aynalama komutunu göstereceğim. Doğrudan düzenleme menüsünden İlk olarak şekil menüsüne geliyorum. Blok komutumu aldım. Bloğumu oluşturdum. Yine yuvarlatma komutu kullanarak kenarlarına radius atıyorum. OK diyorum. Silindir komutunu kullanarak iki tane delik oluşturuyorum. Doğrudan düzenleme menüsüne geliyorum. Aynalama komutunu seçiyorum. Bana yüzeylerimi seçmemi istiyor. Bütün yüzeylerimi seçiyorum. Düzlem olarak ise bu düzlemi seçiyorum. Kopyalanmasını istiyorum. OK dediğim anda gördüğünüz gibi kopyalama işlemini gerçekleştiriyor. Tekrar tanımla diyorum. Taşı dediğim zaman ise taşıma işlemini gerçekleştiriyor. Aynalama dedim. Yine yüzeylerimi seçiyorum. Düzlemi belirledim. Yine taşıma işlemi yapmasını istiyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi parçamı taşımış oldum. Sağ tıklayıp tekrar tanımla diyorum. Kopyala dediğim zaman ise işlemimi kopyalama olarak gerçekleştirmiş oluyor. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.